M S tedavisinde kişinin mümkün olduğunca normal yaşantısını sürdürebilmesi büyük önem taşır. Bunun için öncelikle atakların ve belirtilerin kontrol altına alınması gerekir. M S tedavisi üç ana başlık altında toplanabilir. Koruyucu tedavi, belirtilerin tedavisi ve atak tedavisi. M S ataklarının tedavisinde kortizon olarak bilinen ve kortikosteroidler olarak adlandırılan ilaçlar kullanılır. Kortizon tedavisi hekim gözetiminde sağlık merkezlerinde ya da ayaktan da yapılabilir. M S ile ilgili belirtilerin birçoğu o belirtiye uygun tedavilerle hafifletilebilir. Ancak bu tedavi belli bir zaman alabilir. Bu konuda doktorunuzla düzenli bir iletişim halinde olmanız önemlidir. M S tedavisinde koruyucu tedaviler, hastalığın seyrini değiştirmeye yönelik ilaçlardır. Özellikle atakların sık görüldüğü ve ilerleyici M S tiplerinde bu atakların sıklığını ve şiddetini azaltmaya ya da hastalığın ilerlemesini yavaşlatmaya yönelik pek çok ilaç geliştirilmiş ve halen de geliştirilmektedir. Cilt altına, kas içine ve damara enjeksiyonla uygulanan tedavi seçeneklerinin sonuncusu günde tek doz kapsül formundadır. Bu ilaçlar M S'i tamamen iyileştirici olmamakla beraber hastalığın seyrine kısmen etki etmektedir. Uygun hastaya uygun tedavinin verilmesi konusunda kararı uzman hekimlerin vermesi ve hastanın tedaviye düzenli olarak devam etmesi önemlidir. Tıp bilimi M S tedavisi konusunda her geçen gün yeni gelişmeler kaydetmektedir.